O Sevin'deki yer bak ne yapmışlar. Gördün? Hüseyin Kadıoğlu bir tane Ahmet Türk'ün üzerinde şirket kurmuşlar. Oranın tapuları ve çoktan başka çok tapular. O şirketin üzerine bilmem ne şirketi. O şebeke bunlar. Onların üzerine yapmışlar. Burayı miras ben biliyorum. Nasıl miras biliyorum yani? Burada babam dedi ki oğlum bir yer görmüşler. Sen de git bak bize uygun mu değil mi diye. Ben Seyyid Mübarek bir de Hacı İlyas diyen o bölgenin başkanı İzmit'in neydi? Üçümüz beraber gittik. O arazinin üzerine gittik. Şu anda Hüseyin Kadıoğlu ve Ahmet Türk'ün üzerinde. Orası. Ki çok böyle yerler var. Bunlar devlet tespit edecek. Biz şikayet edeceğiz, devlet tespit edecek bunları. Her yerde şikayet edeceğim ben. Seyyid Mübarek ise, babamsa, kimse direkt isim olarak avukata söyledim. İsmen şikayet edeceksiniz. Öyle dolaylı değil, büyüğümüz öyle dedi. Ya büyüğünüz kimdir? Ejderha mı? Nemrut mu? Kimdir? Bir büyüğü bilmemiz lazım. Büyüğümüz emretti vermiyoruz. Büyüğümüz emretti böyle. Büyüğümüz emretti dergaha sokmuyoruz. Büyüğümüz emretti tuvalete gitmiyoruz. Büyüğümüz emretti tuvaletleri kapatıyoruz. Büyüğümüz emretti Kur'an kursu suyunu kestiler Bursa'da. Böyle mi büyüklük yapılıyor yani? Ne biçim bir büyük? Bir de büyüğü söyleyin kim? Söylemiyorlar. Ben söyleyeyim. Büyükleri Seyyid Mehmet Fettah, Seyyid Mübarek kameraya bakarak söylüyorum ben. Şeylere, sözcüleri Seyyid Mehmet Emin, başvekil, baş halife artık o da bir şey olmuş. Seyyid Muhyiddin, Seyyid Mahsun da kafa salla götür getir. Bunlar da büyükler, dört büyükleri var bunların. Bunlar dört halife ama kimin halifesi? Ben manevi halife.